Al bismillah.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ak noktada bir hain var. Cellat bir şey vatan.
G T A'ya rakip geliyor. Bu başlık birçok oyuncunun kalp atışını hızlandırmaya bile yetti dostlarım. Çünkü uzun yıllardır Rockstar'ın tekelinde olan bu açık dünya suç türüne gerçekten güçlü bir alternatif arıyorduk. MindsEye ilk tanıtıldığı andan itibaren birçok platformda gündem oldu. Özellikle fragmandaki sinematik geçişler, karakterlerin gerçek zamanlı değişimi ve film gibi oyun havası oyunu bir anda vitrine taşıdı. YouTube'da G T A rakibi mi geliyor başlıkları peş peşe yayınlandı. Oyun basını umutluydu. Oyuncular heyecanlıydı. Ama geldiğimiz noktada MindsEye neredeyse kimsenin yüklemek bile istemeyeceği bir yapım olarak anılmakta. Peki bu çöküşün sebebi neydi? MindsEye'in en büyük satış kozu aslında geliştiricisi ve onun geçmişiydi. Oyunun arkasında Build a Rocket Boy adında bir stüdyo vardı ve bu stüdyonun kurucusu Leslie Benzies. Bu ismi oyun dünyasını bilenler çok iyi bilir dostlarım. Leslie Benzies yıllarca Rockstar Games'te görev yaptı. G T A üç, G T A Vice City, San Andreas, G T A dört ve G T A beşin yapım süreçlerinde baş yapımcı olarak yer aldı. Yani bugünkü G T A efsanesinin oluşmasına direkt katkısı olan bir beyin. iki bin on altı yılında Rockstar'la yaşadığı anlaşmazlık sonrası ayrıldı. Hatta şirkette davalık bile oldular. Ardından kendi bağımsız stüdyosunu kurdu ve her şeyiyle özgür bir açık dünya deneyimi yaratacağız diyerek Build a Rocket Boy'u ya da Rocket Boy'u kurdu. Artık sizler nasıl telaffuz etmek isterseniz. İşte MindsEye böyle büyük özgürlük vizyonunun bir parçası olarak meydana geldi dostlarım. Aslında MindsEye başlı başına bir oyun olarak değil, Everywhere isimli daha büyük bir projenin parçasıydı. Everywhere hem oyun hem de sosyal bir platform olarak tasarlandı. Tıpkı dijital bir evren gibi düşünebiliriz bunu. Oyuncular kendi içeriklerini oluşturabilecekler, diğer oyuncularla bulaşabilecekler ve farklı dünyalarda gezebileceklerdi. Böyle bir şey ilk duyduğumda, okuduğumda bana Play Ready One isminde bir film vardı. O direkt olarak onu hatırlattı dostlar. O da bu arada çok güzel bir filmdir. İzlemenizi özellikle oyuncu arkadaşlarımızın göz atmasını tavsiye ederim. Ve gel gelelim MindsEye'da bu projenin içinde sinematik, hikaye odaklı bir alt mod olarak düşünülüyordu. Ama bir noktada bu parça büyüdü, izole edildi ve bağımsız bir deneyim olarak sunulmaya çalışıldı. Bu da en baştan sıkıntılı bir adım oldu bence. Çünkü mod altyapısına sahip bir yapıyı tek başına oyun haline getirmek için ek geliştirme, dengeleme ve optimizasyon gerekiyor. Ve maalesef MindsEye'da bu yoktu.
Ve sonuç olarak da eksik bir yapı, yapay bir dünya ve boş bir deneyim. Şimdi efendim gel gelelim MindsEye neden bu kadar eleştirildi? Eleştirilerin kaynağı çok net. Oyunun vaat ettiği şeylerle sunduğu şeyler tamamen zıt. Fragmanlarda gördüğümüz o dinamik karakter geçişleri, etkileyici diyaloglar ve film tadında aksiyon sahneleri oyunda hiç yoktu. Ya da çok basit simülasyonlar gerçekleştiriliyordu. N P C'ler böyle sanki test aşamasındaymış gibi davranıyordu. Seslendirmeler yapay, mimikler çok donuktu dostlar. Araç sürüş hissi bile iki binlerin başındaki oyunlardan bile daha gerideydi. Grafiksel olarak da ciddi anlamda geri kalmış durumda. Özellikle karakter modellemeleri oldukça düşük detaylı ve plastik gibi görünüyordu. Oyuncular Steam, Reddit ve Twitter gibi platformlarda oyunu yerden yere vurdu. Tam bir sahtekarlık, G T A'nın gölgesinde ezilmiş bir deneme, yarım bitmiş, daha bitmemiş bir demo gibi yorumlar en sık rastlananlar arasındaydı. Birçok oyun stüdyosu açık dünyayı eşittir G T A zannediyor. Ama durum hiç de öyle değil. Örnek vermemiz gerekirse G T A detayları yaşayan bir dünya sunuyor bizlere dostlar. Bir sokağın köşesindeki reklam panosu bile bir espri bizlere yansıtıyor olabiliyor. Arabaya binersin, radyoda şehirle alakalı haberler çıkar. Bir sokak kavgası başlar, polis oraya müdahale eder. Ve bunlar rastgele değil, sistemli bir şekilde işler. Ve maalesef MindsEye'de bu derinliğin hiçbirisi yok. Evet, harita var ama etkileşim yok. Seyirci gibi dolaşıyorsun dünyanın içine, bir türlü giremiyorsun. Oyun dünyası bunu çok net gördü. Sadece büyük bir şehir haritası çizmekle G T A'ya rakip olunmuyor. Peki G T A'ya rakip olmak neden bu kadar zor? Öncelikle dostlar, G T A yalnızca bir oyun değil, bir kültür, bir sistem, bir dev yatırım projesi. G T A beşin geliştirilme süreci beş yılı geçti. Ekibi binden fazla kişiyle çalıştı. Bütçesi iki yüz elli milyon dolardan fazlaydı ve bu oyunun her detayı onlarca kez test edildi. Yazıldı, tekrar silindi, tekrar yapıldı. MindsEye gibi küçük veya orta ölçekli stüdyoların bu seviyeye ulaşması kolay değil. Evet, Leslie Benzies bir efsane olabilir ama tek başına G T A'ya rakip yaratmak mümkün değil. Ayrıca G T A serisi mekanik değil, karakter, mizah, hikaye anlatımı açısından da çok güçlü bir yapı. MindsEye tüm bu alanlarda maalesef ama maalesef sınıfta kaldı. Ve gel gelelim son sözümüze dostlar. MindsEye bir uyarı mıydı yoksa diğer firmalar için bir fırsat mı? Aslında bakacak olursak MindsEye kötü niyetle çıkmadı. Ama sektörün büyüklerinden biri bile bu alanda bu kadar zorlanıyorsa küçük stüdyoların işi daha da zor. Bize şunu gösteriyor diyebiliriz. G T A'ya rakip geliyor gibi başlıklar artık heyecan değil şüphe uyandırıyor. Çünkü çoğu zaman sonuç hüsran oluyor. Yine de MindsEye sektör için bir ders olabilir. Eksik altyapıyla büyük iddialara girmemek gerekiyor. Oyun daha hazır olmadan rakip izlemek markayı batırabiliyor. Ve en önemlisi de oyuncular artık her şeyi anında analiz edebiliyor. Peki sizce MindsEye bu kadar yerden yere vurulmayı hak ediyor muydu dostlar, yoksa potansiyeli vardı ama doğru mu yönetilmedi? Yorumlara yazın ve birlikte tartışalım. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.